Ha bak şu da fena değil bence. Hem her yere giyilir.
Evet, fena değil. Ben daha sade bir şey istiyorum. Ne bileyim. Mesela... Şu mesela.
Bu da fazla genç işi gibi sanki.
Ne demek, ben yaşlı mıyım Sevim Hanım? Aşk olsun.
Ne ilgisi var şekerim? Öyle anladıysan vallahi çok üzülürüm. Yani ben... E...
Bu laf başka nasıl anlaşılır Sevim Hanımcığım? Niye? Ben giyemez miyim o elbiseyi? Hafif mi kaçar?
Ay benim de çenem tutulsun. Söylediğime söyleyeceğime pişman oldum. Neden hafif kaçsın canım? Mis gibi giyersin. Tamam dikeyim onu dikeyim tamam.
Ay üf. Bir daha bakayım şuna. Öyle söylediniz, ben de huzursuz oldum şimdi.
Ay huzursuz olma canım.
Yok yok, vazgeçtim ben, başka bakalım.
Tabii şekerim acelemiz yok. Sen beğen karar ver. Rahat rahat bak.
Aa, bakın bu da olabilir. Nasıl?
İyi.
Evet evet bu. Sabri Bey'e de gösterelim. Sabri Bey!
Efendim hayatım.
Biraz bakar mısınız?
Hemen geliyorum.
O da ne yapsın, ortalığı topluyor.
Aferin. Bu devirde bulunmaz koca.
Buyurun efendim.
Sabri Bey, bakalım siz nasıl bulacaksınız Sabri Beyciğim. Ben çok beğendim ama.
Bakayım efendim. Bu mu?
Evet. Ne oldu? Niye çattınız kaşlarınızı öyle?
Çatmıyorum da efendim. Ama bu mini etek.
E ne olur?
Siz bunu nasıl giyersiniz Ayla Hanım?
Ne demek? Daha kısasını da giyerim.
Ha iyi artık. O zaman bana niye soruyorsunuz? İstediğiniz gibi giyinin efendim.
Tabii istediğim gibi giyineceğim. Onu da öyle yüzüme atamazsınız.
Yüzünüze atmadım, oraya bıraktım.
Aa!
Ay sinirlenme şekerim, gel ben ölçünü alayım önce.
Ay! Ben nasıl giyermişim onu? Söylediği lafa bak. İnsanın nasıl moralini bozuyor? Bakın nasıl giyiyorum hem de.